bir meselede dünya öküzün boynuzunda deniyor. Bu eski bazı dini eserlerde bulunan bir husus. Burada iki yön var. Bunu bize yazıp, tespit edip nakledenlerin sözünü ben sadece nakletmiş olacağım. Kıtırlığıyla, şatılığıyla, donukluğuyla mazur ediyorum. İki husus var. Bir, böyle bir söz söylenmiş de bunun tarzı telakkisi, manasının anlaşılması, iki gerçekten bunun manası. Evvela böyle muteber hadis kitaplarında el ardu ala ve el şeklinde bir hadis yok. Ama çok büyükler, aktab, Allah'ın rıda ve üzerlerine olsun, keşfen herhalde böyle şey, bir şeyin bulunduğunda adeta ittifak ediyorlar. Hatta nefkattan, hadislerin tenkisini, kritiğini yapmada çok titiz, çok hassas olan İbn-i Teymiye Mektebinin nazide silmizlerinden i̇bn Kesir dahi Nun vel Kalemi suresinin tefsirinde daha başta dünyanın nelerin üzerinde olduğunu çok uzun boyda anlatıyor. Ve bu anlatması için de biz takrayı da görüyoruz, kayayı, öküzü de görüyoruz. Nun diye ondan da balık manasını anlıyor, balığı da görüyoruz. Demek oluyor ki esasen mesele bizim huzurumuza geldiği şekliyle olmasa bile fakat bu mesele üzerinde öteden beri en büyükler hatta kritikçiler dahi hassasiyetle durmuş izah etmeye çalışıyor. Öyleyse bunda iki husus var. Ya Aleyhisselatu vesselam bu sözü söylerken bununla mecah hasrettiler fakat ondan o sözü telakki edenler telakki edenler hakikat anladılar. Mesela buna büyüğümüz misaller veriyor. Diyor ki ben çocuktum, ay tutuldu. Fakat biraz da beliriyordu. Anama dedim ne olmuş? Dedi ki ayı yılan yutmuş. Ben hayret ettim diyor tabi bu ay nasıl yılan yutar, nasıl bir yılan. E dedim hala görünüyor dedi gökteki yılanlar şeffaf olduğu için içindekilerini gösterirler. Bir mecaz halk arasında böyle hakikat telakki edilirse ondan sonra tevinler, tefsirler, ilaveler, ekler onu takip eder. Halbuki esasen bu sözün bir hakikati var ama fakat söylenirken mecaz ederek söylenmiş. Burçlara göre sinneyn burcuna yani yılan manasına, iki yılan manasına sinneyn burcuna ay geldiği zaman tutuluyor uzun boylu astronomik yönünü anlatacak halim yok. Geldiği zaman ay tutuluyor. Ülema, bu meselenin mütehassısları yılan burcuna girdiği için, neyin ağzına girdiği için ay tutuldu sözünü söylemişler. Avam hakikaten ay yılan tarafından yutuldu zannedilmiş. Böyle mecaz olur. Bunun gibi başka bir mecazı daha naklediyor Mürşid. Müslim-i Şerif'te hadisi şerifi görüyoruz. Müslim'in Kitabul Fiten veya Kıyamet Vaktinde. Huzuru Risalet Benahide ashab otururken bir gürültü verdi Allah Resulü buyurdular ki 70 seneden beri cehenneme yuvarlanan bir taşın sesiydi Başka bir yerde deniyor ki, Müslüm'ün dışında, birkaç dakika sonra biri içeriye girdi, dedi ki ya Resulallah 70 yaşındaki meşhur münafık şu anda vefat etti. Şimdi bu hadise sonra böyle tekrar etmeseydi, bu mecaz aleyhisselatü vesselamın mecaz sözü hakikaten hak edilecek cehennem bir dere gibi tasavvur edilecek ve ara sıra derenin kenarından taşlar yuvarladık dibine düştüğü için gümbürtü çıkardıkları düşünülecek. Mecaz, hakikat kabul edilecek. Binaenaleyh, aleyhissalatu vesselam, bir defasında yer öküzün üzerinde, bir defasında balık üzerinde dediği rivayet edilmektedir. Kendi kuvveti içinde, kuvvet derecesi içinde. Bunun manasının Allahu Alem ki olduğunu söylüyor. Diyor ki bunun manası şudur. Nasıl bize derler devlet ne üzerindedir? Biz deriz kılıç ve kalem üzerindedir. Halbuki devlet kılıç kalem üzerinde durmaz. Bunun bir manası vardır. Ordunun kılıcı silahı üzerinde memurinin devairi devleti idare eden katiplerin devlet adamlarının da kalemi üzerindedir. Kitabet meselesi dursa, kılıçla çalışmasa maddi manevi devlet bitmiş demek devlet kılıç kalem üzerinde derken bir mecaz manası kastetmiş oluyoruz. Ama bunu anlamayan avam zanneder ki kalemin sivri ucu üzerinde devlet duruyor. Kılıcın keskin tarafı üzerinde devlet duruyor, yanlış anla. Bunun gibi dünya öküz ve balık üzerinde diyen nebiler nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların bir kısmı deniz dahilinde yaşar, bir kısmı da karada yaşar. Bizim traktörlerimiz 20. asırda çıktı. Hz. Adem yüzüne geldiğinden bugüne hep öküzün boynunda, boynunda boyunduruk sapalına yapıyordu her şeyi. Tohum öyle atılıyordu. Hususiyle sür. Bir taraftan ziraatı elverişliği, bir taraftan etinden, proteininden istifade edilmesi bakımından Müslümanların karada yaşayanları için çok mühim bir medarı maişetti. Binaenaleyh Müslümanlar, insanlar bunun üzerinde adeta hayatlarını devam ettiriyorlar. Aleyhisselatü vesselam dünya öküzün üzerindedir dediği zaman, öküz çalışmazsa, inek yavru yapmazsa, inek sütü vermezse insanların işi bitiktir demekti. O mecaz söylüyordu ama avam ters anlıyordu. Dünya balığın üzerindedir diyordu. Sahilde yaşayanlar için balık, binlerce milyonlarca yumurtasını bırakmasaydı, her sene onlara bir sürü balık vermeseydi, sahilde yaşayanların işi de bitirdi. Ya bugün dahi bunlar, bu her iki unsur, İnsanların içtimai hayatı için çok mühim iki kaynaktır. Bunları bugün tarlalardaki, tarla göllerindeki, göllerde, havuzlarda çoğaltmak suretiyle iktisadi hayatlarına yeni bir veçe vermek için uğraşıyorlar. Balık çok bol olarak üretiliyor, sığır çok bol olarak üretiliyor, insanların hendesi korkunç gelişmesi karşısında istikbale matuf, ikisinin hesaplar planlarına hareket ediliyor. Tek durum değişmemiştir. Bugün dahi değişmemiştir. Dünya hala öküzün balığın boynuzu üzerindedir. Anladınız? Bunun bir yönü de budur. Bir yönü de parazi burçlar var esasen. Esada. Biz gök atlasına baktığımız zaman da bunları görüyoruz. Gök atlasında mesela af buyurun, büyük ayı burcu diyoruz. Küçük ayı, köpek burcu diyoruz filan. Burçlar var böyle. Bir de küreye arzın çeşitli burçlara göre kendi devrini tamamlarken, kendi yörüngesinde yürürken aldığı şekiller vardır kurtlara göre. Bunların bazısına alık burcu denir, o şekli alır. Bazısına öküz burcu denir, o şekli alır. Gazetelerde de çıkıyor. Bazısına kova şeklini alır, o adı verirler. Bazısına işte ikizler şeklini alır, hüviyetini alır, o adı verirler. O devirde daha astronomi çok gelişmediğinden Tabi o devirde esasen Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği söz anlaşılamazdı. Çünkü o devre kadar güneş küreye arzın etrafında dönüyor zannediliyordu. Burçlar da onun için düşünülüyordu. Yer bunun üzerinde de derken onun manasını o gün anlamak zordu. Halbuki şimdi biz biliyoruz ki güneş kendine göre bir hareketi var ama esas güneşin etrafında dönen küreyi arzdır. Dönmesiyle bu çeşitli burçlar şeklini, fezayı ıslakta meydana getiren de yine küreyi arttır. Öyleyse bir defasında öküz burcu gibi bir şeyin üzerindeyken aleyhissalatü vesselama soruldu. Küreyi arz ne üzerindedir? Buyurdu öküz burcu üzerindedir. Hatta bir hadis-i şerifi ondan bir ay sonra soruldu. Şimdi ne üzerindedir? Balık burcu üzerindedir buyurdu. Bunlardan bir tanesi 12. burç, birisi de birinci burçtur. İnan aleyh yan yanadır. Bir ay evvel o burçtadır, bir ay sonra da o burçtadır. İşte böylesine, tamamen hakikatten haber alıp hakikati dile getiren Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam çok gönlü bir meseleyi anlatırken aklı ermez bir kısım kimseler tarafından yanlış anlaşılmıştır. Bu kadarlıkla iktifa edelim mi? İllahi hitabı'l-fatiha.